Şeyh ya da şeyh ne demektir? Maalesef Türkiye toplumu olarak koyu bir cehalet yaşıyoruz. İnandığımız Allah konusunda bilgisiziz. İnandığımız Kur'an, Peygamber ve İslam konusunda koyu bir cehaleti yaşıyoruz. Ve bu yüzden maalesef eylem ve söylemlerimizle inandığımız Allah'ı, kitabı, peygamberi yalanlıyoruz ve bu konuda büyük bir zulme neden oluyoruz. Bugün maalesef din bilgisizliğimizden dolayı birçok yanlışlar yapıyoruz. Mesela İslam'ın içerisinde istismar edilmiş kavramlar var. Rab nedir? İlah nedir? Din nedir? İbadet nedir? Bu kavramları bilmiyoruz. Bilmediğimiz için üzerimizde herhangi bir etkisi yoktur. İşte şeyh de bunlardan bir tanesidir. Türkiye'de maalesef şeyh ya da şeyh denildiğinde akan sular duruyor. Neden? Çünkü şeyh denildiğinde olağanüstü, kendilerine ilahi Rabbani makamlar verilmiş, gaybı bilen, kalbin içinde geçeni bilen ve bununla beraber fayda veren, zarar veren, dualara cevap veren, kendisine sınırlan olarak görülen ve tamamıyla ilahi ve Rabbani özelliklerin kendilerine verildiği bir kimse olarak tanımlanmaktadır. Bu bir cehalettir. Bu Allah'ın dininden uzaklaşmak, imandan, İslam'dan nasibini almamak demektir. Neden? Çünkü şeyh bu demek değildir. Araplar şeyhi bu şekilde tanımlamaz. Şeyh Arapça manası yaşlı kocamış kimselere denir. Şeyhin çoğulu şuyuh denilir. Ve Araplar üç yönde ele alır. Birincisi şeyh ister mümin, ister kafir, ister müşrik, ister Müslüman olsun. Kim yaşlıysa ona şeyh denilir. İkinci manası ister mümin, ister kafir, ister müşrik, ister Müslüman olsun. Kim bilimde, teknolojide, fizik, kimya, coğrafya herhangi bir bilim dalında derin bir bilgiye ulaşmışsa o kimseye şeyh denilir. Üçüncü olarak şeyhin, yani İslam'ın şeyhe yüklediği mana ne demektir? Arkadaşlar kim olursa olsun, ister 25 yaşında olsun, ister 70 yaşında olsun, kim delilleriyle Kur'an'ı, sünneti biliyorsa ve bu konuda eylem ve söylemleriyle Kur'an'a ve sünnete tam anlamında teslim olmuşsa, işte bu kimse derin bilgisinden dolayı o kimseye şeyh denilir. Neden? Bakın örneklendirelim. Türkiye'de mesela talebe yani öğrenci, sonra öğretmen, sonra uzman, sonra profesör, bu şekilde bir ilim konumu vardır, bir ilim makamı vardır. İşte şeyh de İslam'ın kendisine yüklediği manada bir ilim makamıdır. Nasıl? Birincisi talebe, sonra muallim, sonra ustad, ondan sonra şeyh, bu şekilde tanımlanmaktadır. Dolayısıyla biz dinimizi bilmeyince kula kul oluyoruz. Biz Kur'an'ı, Peygamber İslam'ı bilmeyince ve bu konuda cehaletin karanlığına gömüldüğümüzden dolayı kullara kul olmuşuz. İşte bu yüzden bugün Müslüman iddiasını taşıyan kitlenin bir an önce İlahi öğretileri öğrenmesi lazım ve bu konuda tevhidi bilmeli. Kur'an'ı, sünneti tamamıyla özellikle ehli sünnet alimlerimizin anladığı şekilde gündeme getirmesi lazım. Eğer sen dinini öğrenmez isen başkalarının dini senin dinin olmuş olur. Eğer sen Allah'a inanmaz, Allah'ı öğrenmez, Allah'ı tanımaz, alemlerin Rabbi olan Allah'ın ilahi ve Rabbani özelliklerini öğrenmez isen veya da İslami kavramları öğrenmez isen işte sen başkalarına ilahi ve Rabbani bir makam vermiş olur, kula kul olmuş olursun.